Evet, merhaba dostlar. Bu haftanın ikinci halka arzı ve benim çok fazla beğendiğim bir şirket olan Özyaşar Tel halka arzı. Başlığımıza göre halka arz yüzde yüz eşit, tamamen bireysel, kurumsal yok. İyi fiyatlı, ihracatçı ve minik bir şirket. Arz fiyatı yirmi sekiz T L, toplamda otuz bir milyon iki yüz bin lot halka arz edilecek. Toplam T L büyüklüğü ise sekiz yüz yetmiş üç milyon T L. Talep toplama günleri ise yirmi üç yirmi dört Mayıs günleri saat on buçuk ile on üç arasında ve halka arz menüsünden değil hisse alırmış gibi başvuru var. iki bin yirmi üç F K'sı ise on bir. Bu şirkete kıyaslamada sağ tarafına Mega Metal'i aldım. Diğer çıkardığım başlıklara göre şirketimiz yüksek oranda ihracat yapan bir firma. Az lotlu ve küçük sermayeli. Bunlar hepimizi heyecanlandıran veriler. Halka arz sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile P W D D değerini bir nokta dört kat olarak buldum. Yani halka arz fiyatını iyi buldum. Sektör olarak baktığımız zaman sektör çarpanları çok daha yüksekti. Bu nedenle halka arz fiyatını beğendim. yüzde kırk bir ortak satışı var. Biraz yüksek. Bu kısmı beğenmedim. Katılım endeksi başvurusu var. Şirketimiz Çok Yaşar Holding, Malatya Darendeli bir aile. Şirketin halka arz gelirinin kullanım yerlerini ise pek beğenmedim. Sıradan geldi bana. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda yine halka arzımız Özyaşar Tel ve sağ tarafımızda iki bin yirmi üç yılında halka arz olmuş olan Mega Metal olacak. Yakın sektörleri var. Ürettikleri ürünlere baktığımız zaman da aslında yakın ürünleri üretiyorlar. Bu nedenle aslında doğru bir kıyaslama olduğunu düşünüyorum. Özyaşar Tel'in bilgileriyle başlayalım. Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz yetmiş üç, Zeytinburnu İstanbul. Baktığımız zaman oldukça köklü bir şirket. Şu anda şirketin yönetim kurulu başkanı ise Ömer ÇOKYAŞAR. bin dokuz yüz altmış dört yılında Malatya Darende ilçesinde dünyaya gelmiştir. Şirketin halka arzdan öncesi ve sonrası için ortaklık yapısına bakalım. üç tane ortağı varmış. Büyük ortak Çok Yaşar Holding yüzde seksen, yüzde on Ömer ÇOKYAŞAR ve kalan yüzde on da Derviş Ali ÇOKYAŞAR. Çok Yaşar Holding'in de kendi içerisinde yine iki tane ortağı varmış. Onlar da yine Ömer ÇOKYAŞAR ve Derviş Ali ÇOKYAŞAR. Aslında baktığımız zaman tüzel kişi olarak şirketin iki tane ortağı var. Ömer ÇOKYAŞAR ve Derviş Ali ÇOKYAŞAR. Şirketin sektörüne bakıyoruz. Özyaşar Tel, Çok Yaşar Halat, Çok Yaşar Tel, Çok Yaşar Holding Anonim Şirketi, Çok Yaşar Wire Industries, Albanya yani Arnavutluk gibi şirketin birçok bağlı ortaklığı bulunuyor. Şu anda şirketin dört tane fabrikası var. Silivri Fabrikası, Özyaşar Tel, Düzce Fabrikası, Çok Yaşar Halat, Adana Fabrikası, Çok Yaşar Tel ve Arnavutluk Fabrikası. Şirketin ürettiği ürünlere bakacağımız zaman bir bütün olarak soğuk çekilmiş tel, yaylık tel, A C S R teli, patentli tel, kaynaklı panel çit, galvanizli tel, halat, monotron, P V C kaplı tel, zırh teli, yassı tel, tavlı tel, yağlı balya teli, çubuk teli, helezon tel gibi Malzemelerin imalatı, alımı ve satımını ile iştigal etmektedir. Aslında Mega Metal'e de baktığımız zaman o da monotel, çok telli ürünler, bükülü teller, bobin teller şeklinde ürettiği ürünler vardı. Yani tel ürünleri alanında farklı ham maddeler bile olsa üretimleri mevcut. Halka arz lot bilgilerine bakalım. Halka arz öncesi toplamda seksen beş milyon lot T L'lik bir ödenmiş sermayesi lotu varmış. Örneğin Mega Metal'in ödenmiş sermayesi halka arz öncesinde iki yüz yirmi beş milyon lottu. Yani yaklaşık olarak baktığımız zaman Özyaşar Tel üçte bir oranında bir ödenmiş sermaye bakımından daha küçük bir şirketmiş. Ve Özyaşar Tel bu halka arz ile on sekiz milyon iki yüz bin lotluk bir bedelli sermaye artırımı yapacak. Ortaklar ise toplamda ek pay dahil on üç milyonluk bir satış yapacaklarmış. Toplamda otuz bir milyon iki yüz bin lot halka arz edilecek. Toplam T L büyüklüğü ise sekiz yüz yetmiş üç milyon T L. Bu halka arzda şirketin payı yüzde elli sekiz, ortakların payı ise yüzde kırk iki. Ortak miktarı satış oranı yüzdesi birazcık yüksekmiş. Ve iyi bir nokta ise şirket katılım endeksi formunu doldurmuş, başvurusunu yapmıştır. Şirketin son mali yapısı iki bin yirmi üç yıl toplamına ait. Mega Metal'in de iki bin yirmi üç yıl toplamına ait olan bilanço bilgilerini ekledim. Buna göre kıyaslayacağım. Tabii ki Mega Metal'in artık iki bin yirmi üç yılı toplamında bilançosunda halka arz geliri de girmiş oldu. Şimdi toplam varlıklara bakıyoruz. Özyaşar Tel'in toplam varlıkları üç milyar altı yüz altmış bir milyon T L. Kısa vadeli yükümlülük ise bir milyar beş yüz yetmiş dokuz milyon T L. Uzun vadeli yükümlülük dört yüz doksan bir milyon T L. Toplam yükümlülük iki milyar yetmiş bir milyon T L. Mega Metal'in toplam yükümlülüğü ise dört milyar doksan milyon T L idi. Çarpı iki kat daha fazla bir yükümlülüğü vardı. Öz kaynaklara bakıyoruz. Özyaşar'ın öz kaynağı bir milyar beş yüz seksen dokuz milyon T L. Mega Metal'in ise iki milyar yedi yüz altmış sekiz milyon T L'ymiş. Kar durumuna geçiyoruz. Şirketin aslında esas faaliyet karına bakacağımız zaman iki bin yirmi üç yılı için altı yüz yirmi bir milyon T L'ymiş. iki bin yirmi iki yılı için dört yüz yetmiş sekiz milyon T L'ymiş. iki bin yirmi bir yılı için altı yüz elli milyon T L'ymiş. Mega Metal'in esas faaliyet karına bakıyorum. iki bin yirmi bir yılında iki yüz otuz üç milyon T L'ymiş. iki bin yirmi iki yılında dört yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç yılında altı yüz yetmiş bir. Yani iki bin yirmi üç yılında birazcık o da çok az bir farkla esas faaliyet karı bakımından Özyaşar Tel'i geçmiş. Fakat sermayesi çok daha büyüktü. Net kâra bakıyoruz. iki bin yirmi üç yılı için Özyaşar Tel'in net karı iki yüz altmış dört milyon T L, Mega Metal'in ise üç yüz milyon T L'ymiş. Yani bakacağımız zaman aslında net karlılık bakımından çok daha iyi duruyor. Bunun dışında şirketin Özyaşar Tel'in iki bin yirmi bir yılı için toplam satışlarındaki ihracat payı yüzde yetmiş bir, iki bin yirmi iki yılında yüzde yetmiş beş, iki bin yirmi üç yılında ise yüzde altmış altı oranında bir ihracat oranı varmış. Halka arz sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile defter değerini ben yirmi T L olarak hesapladım. Buna göre halka arz fiyatı yirmi sekiz T L idi. Bu durumda P D L D D değerini ben yeni öz kaynak ile bir nokta dört buldum. iki bin yirmi üç yılı F K'sı ise şirketin şu andaki halka arz ile biçilen değer iki milyar sekiz yüz seksen dokuz milyon T L. Şirketin iki bin yirmi üç yılı için net karı iki yüz altmış dört milyon T L'ydi. Bu durumda F K'sını on bir olarak hesapladım. Bu F K aslında Mega Metal'e göre daha güzel bir F K. Halka arz olduğu döneme göre. Yine de daha düşük olmasını isteriz tabii. Benzeri bir şirketlerle kıyaslama yapacağımız zaman şu anda B M S Çelik Hasar'ın P D L D D değeri iki nokta altı, F K on dört.
B M S Tel'in iki nokta altı, F K yüz kırk yedi, Dofer'in üç nokta yirmi dört, F K on yedi, Megametal'in üç nokta kırk sekiz, F K yirmi beş. Bakacağımız zaman aslında şu anda sektörün ortalama P D D D değerini üç, iki buçuk üç arası diyebiliriz. Bizim şirketin ise yeni gelecek özkaynak ile bir nokta dört olacaktı bu halka arz fiyatına göre. Yani şu an için halka arz fiyatını beğendim. Çok fazla şişirilmiş bir fiyat değil. Şimdi halka arzdaki gruplara geçelim. Tamamen eşit dağıtım. Herhangi bir grup bazında bir dağıtım yok. Gayet güzel. Fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosuz fiyatı için kırk T L otuz altı kuruş demişler. Bu halka arzı bizlere yirmi sekiz T L ile yüzde otuz nokta altmış iki iskonto ile arz edeceklerini söylemişler. Gayet güzel bir iskonto oranı. Başvuru ödeme araçlarına geçiyoruz. Başvuruda T artı bir, T artı iki ve nakit geçerli. Ve talep toplamı günleri saatleri yirmi üç yirmi dört Mayıs Perşembe ve Cuma günleri saat on buçuk ile on üç arasında. Normal şartlarda borsa İstanbul'da yetkili tüm kurumlardan başvuru var. Halka arz menüsünden değil normal bir hisse alırmış gibi talep ediliyor. Bazı kurumlar tabii kendi içerisinde göstermeyebilirler. Bunun dışında bireyseller için mükerrer talep kontrolü var. Taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrarı planlıyorlar. Günlük emir taahhütleri yok. Geri alım taahhütleri yok. Şirket ve ortaklar halka arz sonrasında bir yıl boyunca yeni pay satışı yapmayacağını ve şirket bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş. dört yüz yetmiş milyon T L net para girişi olacakmış. Bunun yüzde otuzu ile işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde kırkı finansman maliyetlerinin azaltılması, yüzde otuzu yatırım finansmanı ve makine ekipman alımları için olacakmış. Pek fazla beni heyecanlandırmadı bu kısmı. Yani halka arz gelirinin kullanım yerlerinin aslında orta geldi bana diyebilirim. Puan üstüme geçiyorum. Benden şirket ilgili başlıklardan aldığı puanları burada duruyor bu şekilde. Benden şirket on üzerinden yedi nokta yirmi beş puan aldı. Ortanın da üstünde iyi bir puan aldı. Megametal'e göre de çok daha iyi bir puan aldı. Peki bu halka arzda bireysellere kaç lot düşebilir kısmında ise eğer üç milyon bireysel dağıtım yapılırsa kişi başına on bir lot ediyor. üç yüz sekiz T L. Ben bu halka arzda ortalama on beş lot dört yüz yirmi T L ile başvurmayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir lütfen. Beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.